Evet. Okudun mu?
Aslında bir sokak kentidir. İnsanlar kapalı mekanları sevmez İzmir'de. Açık hava her zaman İzmir'i kucaklayan ve İzmirliler de açık havayı kucaklayan bir özelliğe sahip. O nedenle beklediğimden ve beklediğimizden çok daha iyi bir fuar geçiriyoruz. Ve sanıyorum hem e, konuklar, izleyiciler, okurlar hem de yazarlar ve yayıncılar bu durumdan son derece memnun. yirmi yıla yakın süredir İzmir Kitap Fuarı'yla İzmir Fuarı'nın özdeşleşmiş, özdeşleşmiş bir hali vardı. Son üç dört yıldır yeni fuar alanında yapılması aslında İzmir ruhuna da pek uygun değil. Dolayısıyla bu başlangıç yeniden bir başlangıç sayılabilir. TÜİK'in son açıklamalarına göre Türkiye'de okuma oranı yüzde on dört daha gerilemiş durumda. Ülke her yönüyle çölleşirken kültür yönüyle de bile isteye çölleştiriliyor. Bunun için belki de bu fuarlar bir zemin oluşturuyor. Yani bu kültürün bir ilerleme ögesi olarak kavranması konusunda fuarların ve yazarların doğrudan okurlarla kurdukları ilişkiler son derece besleyici.
Kentlimiz Kültür Park'ta olan e, kitap fuarını özlemiş. Yayınlarımızla, diğer yayıncı arkadaşlarla beraber çok büyük bir ilgiyle karşılaştık. E, çok mutluyuz. yirmi dokuz Nisan'a kadar bütün okuyucularımızı İzmir e, Kültür Park'ta gerçekleştirilen İzmir Fest Kitap Fuarı'na bekliyoruz.
Çocukluğumdan beri kitap fuarına gidiyorum. Kültür Park'ın havası çok güzel, ağaçlarımız çok güzel. Açık alanda yapmaları da ayrı bir hoş oldu. Havaları ısınıyor zaten. İlk defa böyle bir deneyim yaşıyorum kitap fuarında açık alanda. Benim için çok güzel bir deneyim oldu bu. Aradığım eserleri çok güzel bulabiliyorum. Gidip kapının girişinde çok güzel bir bilgilendirme asmışlar. Onlar sayesinde gidip bulabiliyorum.
Benim ilgimi çeken daha çok karikatür kitapları, masal kitapları. Ee, kitap fuarları eğlenceli oluyor diye geldim de.
Bu sene tabii ayrı bir coşku ve güzellik içeriyor. Seçenek çok fazla. Hani yeterli e, seviyede e, ihtiyaçlarımızı karşıladı.
Eski fuarları özlemişiz. Burası da güzel geldi. Gayet güzel katılım oldu. Çünkü amacımız çocukların yetişmesi. Bilinçli olması için de tabii kitap okuması gerekiyor.